Sana new game kanka.
Can abi.
Al new game. Buralar, burası oyunun başı Melih.
Aynen abi.
Ben ekranı açtım bu arada. Benim ekranı çift ekran yapabiliyor muyum?
Melih senin o continue diyen ağzını yiyeceğim bir ara. Hatırlat onu.
Continue yavrum benim. Birazdan geçeceğiz sana.
Hatırlat bir ara onu yiyeceğim o ağzını.
Ben bir tırmanayım da bakalım.
Cantu abi bir göstersin nasıl oynanır bu oyun.
Hıh. Abi bu arada sakin oynanır bu oyun.
Abi bir ekstra uzmanlaşmış gibisin ama son görme, görüşmediğimizden beri.
Oha lan.
Kerem fokus bozma bekle.
Çok özür dilerim. Diren abi bu arada bu, eee, abimizin hikâyesini bize anlatabilir misin?
Bu abimiz kanka basılıyor çapkınlık sırasında.
Hı hı. Evet.
Ve kazana saklanmaya çalışıyor ama sıkışıyor.
Oğlum şiir gibi gelmedim mi ya?
<chuckles>
Çok iyiydi abi.
Bu arada bitti bu oyun.
Bunu kim atmış doğaya, hangi hayvan? Pepsi şeyi vardı orada. Bunu nasıl yapacağız şimdi babalar?
Abi
Abi bence yerden
Zıplatlaç.
oradan şunu...
ivme alıp.
Hıh. Hiç önemli değil.
Aldık bak şu an yemeği. <laughs> Geldi mi?
İyiydi iyiydi bu arada, iyiydi iyiydi.
Enti enti.
Alttan vurdurduk, üstten kıstırdık abi.
Abi.
Abi bir yerde inekler yağıyor gökten. Bir yerde adam kazanın içinde. Şu an var Cantu abinin bilinçaltı yani eyvah.
Biz yayında mıyız? Hangi evrendeyiz?
Kabuslar göreceksin abi uyuyunca.
Ama ben Counter'da adam vurmak istiyorum ya.
Ama ben <chuckles>
Şu birazcık geçelim şunu da Melih'le. Bu, ama bak çok iyi bu.
Kesinlikle başarılısın. Helal.
Harbi mi diyorsun? Harbi mi diyorsun?
Evet.
O zaman direkt kasıp kasıp bitiririm.
Gerçekten bak.
Çünkü ben de motivasyonla çalışıyorum. Beni motive eden bir şey yok oğlum. Gazlamıyorsunuz beni yıllardır siz.
Oy!
Aynen abi.
Bak şimdi.
Of o nasıl balyoz tutuş ya of.
Ya. O şekilde değil ama.
<chuckles> Hangi şekil abi?
Ne şekilde abi?
Bu şekil. Bu şekil.
Of, tamam bak bu çok iyiydi.
Abi mouse placement'ına bak.
Bu şekil hop.
Of.
Oğlum ha oğlum bir şey diyeceğim. Bu da mı video lan?
Baba.
Oğlum harbi mouse nasıl bu kadar hızlı?
<laughs> Şöyle hızlandırılmış çıkıvereyim ben size o zaman burayı, dur.
Abi.
Aman babişko. Ne dedi? Müzik açtı bana. Bir dakika o zaman.
Aynen sıkılmışsındır müzik dinle diyor abi.
Ama bence çok dinlemeyelim.
Belli ki oyun oynamıyorsun müzik dinle bari diyor. <chuckles>
Tamam, peki bir saatte bitirir mi Cantu abi bunu?
Bir saatte mi?
Evet.
Benim yeni kazandığım yeni kazandığım üçü koyarım bir saate bu arada.
Kanka buralar çok çocuk oyuncağı benim için de.
Of of.
Of abi bak.
Oy.
O!
Bitti abi şu an.
Oradan geçsek bitiyor map'e.
Oyunun yüzde yetmişi bitti.
yüzde yetmiş değil de bir kırk beşi var.
Maviden öndeyim.
Aha evet.
Aynen öyle.
Çok iyi be.
Harbi çok iyiyiz lan.
Abi bak şu an elindeki kazmayı delici gibi düşün. Aynen.
Ya ne alaka ya?
Gıcır gıcır gıcır.
Ne bileyim kanka.
Ah be.
Puh. Abi nereye abi?
<laughs>
Ya sikim ya.
Gerçekten son sözlerin bu mu olması lazım ya?
<laughs> Vay, bu da video diyenler var. Gaza geldim.
Evet, götle. Buna da bant yayınla oğlum.
Abi bu da, bu da fail videosuymuş amına koyayım. Funny moments.
<chuckles>
Getting over it funny moments.
Kanka sıkıntı ne biliyor musun?
Ya bilerek buraya geldik ya abi.
Biraz özenli oynamak gerekiyor.
Evet abi sen bir tık böyle heyecanlanıp hızlı oynuyorsun.
Heyecan mı? Akıcı olsun diye oğlum.
Evet abi. Ha akıcı olsun diye.
Yoksa iki dakikada easy shit.
Heyecan yapacak adamlar mıyız ya? Ya hemen bitirirsek abi içerik çıkmaz yayına.
Akıcı olsun diye. Aynen öyle kardeşim.
Yoksa
Bir de Mesko iki demlik çay demlemiş şimdi.
Yani
Evet evet ona da ayıp olmasın.
Kanka e, içecek bir şey var mı be Kerem?
Hemen abi sana bir çay.
Ağzım kurudu. üç üç saat olmuş kardeşim burada. Melih nerelerdesin? Geçtin mi buraları?
Geçtim araları.
Bunlar çok kolay bak. Şöyle hop. Tek yapmaman ge- gereken şey kendini ittirmek Melih terse. Terse ittirmezsen oyun çok kolay.
Öyle bir şey yaşamadım hiç.
Hiç mi yaşamadın?
Yok.
Senin mouse placement'ın iyi o zaman biraz. Ama yüksek sensitivity de oynuyor olabilirsin sen.
Eli kesin Aysen satıyordur bunda ya.
Ben yaşadım onu.
Aha. Hareket kesti mi Diren? Bak.
Nice.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorduk lan burada? Burada çok zor.
Pardon, çay mı?
Yavaş yavaş. Güzel abi. Şimdi lambalara balyoz koymaca gaming.
Ha.
Bir sağ lamba bir sol lamba falan sağ abi. <coughs> O kayanın üstünden deneyebiliriz abi ya.
Lan yapıyorduk sanki ya. Kim?
Kayanın üstüne geçip sola dayıyoruz ya balyoz abi.
Hı?
Kendimizi böyle aşındıra aşındıra yukarı çıkarabiliriz. Sola dayayıp. Ciddiyim bu arada.
Ya <laughs> güldürme kankam be.
Hiç, hiç dalga geçmiyorum. Hiç güldürme amaçlı değil. Kayanın üstüne çıkalım küçük kaya.
Aydın Ayrancı hoş geldin. Kasa açmadık ya daha bugün. Ne bileyim arkadaşlar, değişik başlamak istedim bugün yayına. Ben de istiyorum Valorant oynamak. Ben de istiyorum Counter oynamak.
Şu an tüm sabrımızı tüketiyoruz abi. Valorant'a koşa koşa adam vuracaksın işte.
Aynen öyle.
Tabii canım yani Valorant.
Ah ah.
Böyle oyun olmaz olsun ya.
Ney ney?
Böyle oyun olmaz olsun.
Olmaz olsun tabii Melih ya. Buradan çıkarız. Sen başa mı düştün yoksa?
Yo.
Senden bir şov bekliyoruz Melih.
Aynı yerdeyim ben seninle.
Sen başa... Niye Azerice'ye bağladın abi? Başa düşüyor. <laughs>
<chuckles>
Başa düşmüşsen sen.
<laughs>
Ben burada bekliyorum, sana geçeceğim Melih.
Ben seninle aynı yerdeyim.
Aç bakayım ekranı.
Hayır abi ben seni izleyeceğim.
Aç aç. Aç aç aç.
Ben seni izleyeceğim.
Aç aç hadi.
Nasıl açayım?
Aç Melih aç.
Aç aç.
Açık.
Sendeyiz.
Vallahi başa düşmüş hanım.
Ama aynı yerdeymiş lan ben de harbiden.
<laughs> Ya da daha çıkamamış.
Hadi bakalım.
Ha.
Melih.
Melih.
Ne oldu lan? Neyin fotoğrafı çekiyorsun?
Bir şey oldu lan.
Evet Melih.
Ee Melih? Ne oldu?
Niye demedin bana, niye oynuyorsunuz ya?
Melih nereye Melih?
Melih Demliğin yarısına geldik hadi.
<chuckles>
Yakında. Git lan git. Uçmuyorum. Bura çok zor ama.
Yeni yaparsın yavrum sen ya.
Abi yaparım ama uçmadı.
Oh. Bak takacaksın yukarıya. Zıplattın kendini. Yılan yaptın. Sa oh.
Eyvah.
<laughs> Oh, sese ne oldu?
Nasıl ya?
Sakin ol, sakin. Bir anda uçarsın bak. Başladığın yere geri dönebilirsin hayatta. Daha önce bunu yaptıysan diyor. Buranın mümkün olduğunu biliyorsun diyor.
Yapmadım.
Nasıl? Çok kolay. Kafayı çalıştıracağım bak. Tersten yap. Soldan ittir kendini. Sağdan çekme. Çekilemiyor oradan çünkü. Öyle mi yapacaksın? En amele usulde.
Değil mi?
Yaptın tamam. Vurdurdun. Hop.
Uçağı nasıl yapacağım ki ben şimdi? Nasıl yapayım buradan?
Soldan ittir kendini ha. İttir öyle. <coughs> Tamam kanıttırdın. Hop.
Şöyle tuttum.
E, zıplatacaksın kendini, yapıştıracağım bir yere. Oradan sonrası Allah kerim burada. Ha, diğer yerden alabilirsin daha kolaylıkla. Aşağıdan.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. <laughs>
Siz bana kopya vermiyorsunuz.
Damla Ece onuncu ay. Ne diyorsun ya demiş. Hoş geldin. Can Team dokuzuncu ay. Hadi ya, kopyası yok oğlum.
Siz bana hiç kopya vermiyorsunuz.
Söyleyeyim Melih.
Damla biliyor musun bu oyunu?
Öyle.
Daha demin yaptığın hareket on numaraydı. Ah tamam çıktın bak böyle çıkacaksın. Lambanın üstüne koyacaksın baltayı bitti.
Demiyorum ki.
Aynen öyle bak. Aynen öyle.
Aya.
Kendini zıplat, sola yapıştır o zaman. İşte. Çok güzel.
Hah tamam.
Çektin.
Çık.
Sola doğru gideceksin sonra. Hızlı kaldıracaksın. Azıcık aşağı sarkıt kendini. Az siktir. Kırılır tahta.
<laughs>
Nasıl kırılır?
Esnedi orada biraz da.
Bu ara çok kötü bu arada. Nefesim falan daralıyor.
Burası bunaltıyor insanı ya. yüz kırk yedi gün müydü o film geliyor aklıma. Eli ben seni geçtim deme kardeşim bir daha bana ya.
Ne, de, ne demeyeyim?
Ben geçtim onları falan diye artistlik yaptın ya gene geçen yayında yapmıştın.
Ben aşağıdaydım ben onu dediğimde.
Çık bakayım buradan. Şimdi on dakikadır oynuyorum, ben de oynayacağım. Birazdan sıra bana gelecek. Biz eskiden tek bilgisayar varken öyle yapardık. on dakika ben, on dakika kuzen.
Ama böyle oyun harbi olmaz bak, harbi diyorum bak.
Diğer yerden geç.
Nasıl bir yere yerden?
Orada soldan da bir yol var bak.
<laughs> Beni trollüyorsun.
Hı hı. Diren'in yardımcı olması lazım sana da.
Olmuyor ki Diren abi.
Ben şimdi, şimdi bekle bekle.
Ben ona yardımcı olmayacağım Valo'da malada.
Şu an ekran paylaşmaya çalışıyorum. Paylaşım göstereceğim ben sana.
Sen oynayacaksın mı? Oo, Diren Baba dahil oluyor oyuna.
Bak şimdi Melih'im, benim yayını izle.
Hı. İzliyorum.
Buradan geçiş nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Böyle aşındırıyorsun bak. Aşındırıyorsun, tık bu tarafa atıyorsun. Aşındırıyorsun, tık bu tarafa atıyorsun.
Geç bakayım Diren.
Tık. Aa, burası, o, burası birazcık sıkıntı ama işte bunu yapamayabilirim. Şöyle şunun üstüne atabilsem atamadım. Aşındıra aşındıra sağa atıyoruz kendimizi.
Yani uygulamalı gösterirsen seviniriz kanka. Bir varsayımın, bir teorim var ama.
Göstereyim. Varsayımım yok abi. Gördüğün gibi ilk şeyin üstüne çıktım. Senin aksine izliyorsun ya sadece şu an.
Nasıl ya? Siz kaç saattir oynuyorsunuz oğlum?
Oğlum daha yeni geçtim bu tarafa.
Ne?
Ne anlatıyorsun?
Bu arada Diren abinin bu oyunda dokuz saat gameplay mi ne var?
Nasıl yaptın onu lan?
Abi aşındırıyorsun işte amına koyayım böyle.
Kanka gameplay'in benden çok seviye artistik yaptıysan.
Evet. Sen kötü bir oyuncu olduğun değişmiyor bunda.
Nasıl? Hayır salak. Çok oynamışsın, çıkamıyorsun şuradan bile. Şuna bak, rezillik.
Çok oynamış mıyım?
dokuz saatim varmış lan.
E amına koyayım sen kötüysen ben ne yapayım?
Benim dokuz
Oo.
Sen de alsaydın sen de oynasaydın.
saatim yok. Benim dokuz saatim yok. Benim dokuz saatim yok oğlum oyunda.
Benim de güzeldim, benim de Half-Life oynadım. Başka bir şey oynamıyorsun.
<laughs> Ama uçuyordun aşağıya bak.
Yok orada.
Uçuyordun aşağıya.
<laughs>
Sen çok oynadın abi.
Anca Valo oyna, Half-Life oyna.
Ne yapayım? Bu,
Devam et.
Oo.
bunu, bu, bunu mu oynayayım sabah akşam?
Oo.
Bunu...
Ya beceremeyeceğin için çıkarsın sen bunu. Alt F dört atarsın.
Bak hayatta senin becerdiğin fare tutulan her şeyi yaparım.
Oo.
Her şeyi.
İlla bir şey tutacağım diyorsun yani.
Oh. Laflara bak.
Oy!
Laflara bak. Abin o senin. Abin terbiyesiz adam.
Delirtiyor beni, delirtiyor beni.
E kanka geçemedin.
Abi sakin olur musun?
Bir ton artistik yaptın. Ekran yayın mayın açtın insanlara.
Oğlum size gösteriyorum bak, rezil olma yayınında millete. Aa adama bak amına koyayım, bir şuradan geçeyim.
Şu, şu an sen rezil alıyorsun benim yayınımda.
Yo kardeş. Bak böyle buradan ilerliyorsun.
Hani? Bu ne oğlum böyle? Dil- dilenci usulü.
Tamam mı? Tık diye bu tarafa atıyorsun.
Tık diye.
Aynen.
Ya varsa başka taktiğin yap amına koyayım. Böyle mi yapacaksın? Buradan mı atacağım böyle? Deli. Yap.
Lan oluyordu lan.
Yok lan olmuyor.
Melih ne diyor bu Diren ya? Geçiverelim şurayı.
Melih.
Diren geçemedi bak.
Bilmiyorum.
Melih geç şimdi kardeşim.
Hı.
Geç. Bir saat sonunda en geride olan salaktır amına koyayım. Kabul mü?
Kanka sen sen yapamadın, sen yapamadın. Kardeşime laf ettirtmem, onu iddialara da sokmam hiçbir zaman.
Hayır kabul mü?
Tek taraflı girer o sadece.
Tamam senle ben aramızda o zaman.
Senle ben Rage Quit gel.
Ha ikimiz arasında. Rage quit mi?
Şeyi de geçemedin sen. Az önceki benim uçtuğum yere uçabildin mi?
Sana onu ben gösterdim fark ettiysen.
Uçabildin mi ama?
Fark ettiysen ben gösterdim.
İnternet aracılığıyla gösterdin. Başarılı bir kardeşimiz üç dakikalık bir video koymuş glitch dolu.
Evet.
O böyle böyle oluyor dedin yani.
İşte o.
Ya abi işte başarılı bir kardeşimiz oynamış. Başarısızı izletmeyelim dedik. Gösterdik sana.
Seni istiyoruz şu anda başarısız olarak işte geçemedin.
Oğlum gir oyununa o zaman da lagaluga yapma.
Ben kolay geçerim.
Aha.
Ben oynamıyorum oyun oyunu ya. Bu ne ya?
Artık bir zahmet kolay geç.
Diren vur lan sağa sola.
Amına koyayım.
Düşersen ben geçtim.
Bununla uğraşacağıma gider kitap okurum ya.
<laughs> Kanka senin yapacağın yok bu işi ya.
Amına koyacağım ya. Amına koyacağım.
Sadece izle diyeyim ben sana o zaman.
Tamam. Bir saatin sonunda en geride olan salak. Kabul müyüz?
Hayır. Burayı geçemediniz ya yirmi dakikada.
Ne abi?
Geçiyorum şimdi izle.
yirmi dakikada mı?
Sen de denemişsindir arka planda.
Abi fark ettiysen fark ettiysen senden sonra girdim oyuna.
Bir dakika. Bir dakika. <laughs>
Evet.
Ve şu an olduğun yerin ilerisini gösteriyorum sana.
Oo.
Ananın amına.
Koyayım.
Abi
Ben böyle sen sünepe gibi oynuyorsun kanka. Böyle bekliyorsun sen mesela.
ya bir tık, bir tık yanlış yere gidiyor olabilirsin, sana o kadar söylüyorum. Sağına
Bak aşağı.
Revo.
doğru gitmen. Sağına doğru gitmen gerekiyor. Sağ sarımsak hatırlıyorsun değil mi?
Abi aşağı gidiyoruz. Can abi.
Oğlum hayır. Buradan hızlanıp çıkacağız. Bak şimdi. Bak iyi izle.
Oğlum geri gidiyor adam ya. Lan daha az önce gösterdik sana ya.
Gördün mü hareketi?
Of. Çok iyiydi.
Hayatında böyle çıktın mı bir yere?
Ya hayır. Abi. Tamam.
Abi şimdi de soldan yap aynı hareketi.
Vurduralım.
Ya buradan çıkarız canım.
Bir şey söyleyeyim, aşağı düştük çok ve çok eğlendik.
Saçma, saçmalama.
İzleyin, izleyin.
Aa! Ya Kerem senin çenenin yayını sikeyim çocuk ben ya.
<laughs>
Kerem bak konuştun diye adam öldü, gördün mü?
Ulan iki saniye sürmedi amına koyayım.
Ya o.
Konuştun diye öldü adam Kerem. Hala konuşuyorsun terbiyesiz.
Buralardan gelmek çok kolay ama hemen geliyorum. Melih oraya geçmeye mi çalışıyorsun? Çıktın mı?
Revo sinirlenip oyunu indirmiş.
<laughs>
<laughs> Hayır, ben de vardı üç dört sene önce oynamıştım da bu merdivenli bir yer var. Orada kanser etmişti beni.
üç dört sene önce hepimiz oynadık oğlum ekipçe bir ara.
Hı hı. E işte o zaman.
En kötü olanlar sildi oyunu.
Diren işte dokuz saat oynamış orada, anladın mı?
İşte sen sildin ama işte mesela orada.
Ona rağmen orayı geçemedi.
Sen kötü olduğun için sildin orada.
Kanka sırf yayına şov yaptın, ekran açtın geçemedin diye kızgınsın. İtiraf et artık ya bazı şeylere.
Oğlum sadece sana tamam mı takılma, insanların vaktini çalma burada.
Aa.
Yayıncısın. Değerli vakitlerini çalma insanların diye nasıl geçeceğini gösterdim lambaları. Ama sen ne yaptın? Oyunun en gerisine düştün.
Sen de düşersin.
Hala aynı yerleri izletiyorsun.
Sen de düşersin. Bir susarsan.
Bu arada geldik biz en dipten abi.
Düşerim ama önce başka yerleri izlettim öyle.
Haberin olsun Diren abi. O yüzden sakin ol.
Abi bu arada Diren abi Cantu abinin dört katı fazla oynamış bu oyunu saat olarak.
E, e, abi adalet mi bu kadar çene yapması?
İnanılmaz abi. Kesinlikle.
Evet doğrudur. Dört katta ilerideyim zaten oyuna bakarsan.
O!
Kanka. Bu oyunu dokuz saat oynadın diye adam sana işsiz yazmış bak chatte.
<chuckles>
Arkadaşlar <laughs> yayın yapıyorum merhaba. O dönem yayında oynadık.
A!
Cantu abi yarım saat dayanabildi.
Dayanabildi derken
İşte beceriksizliğini fark etmen yarım saat sürdü.
A! Kola aşağı düştü.
Benim dokuz saat sürdü.
<laughs> hayata tutunmak ister gibiyim ya iki bin yirmi bir biterken.
<chuckles>
Baksana. Şu şey deniyorsun olmuyor. Melih. Melih.
Melih mutelisin yavrum.
Melih gitti herhalde ya.
Melih yeni monitör takıyor abi şu an.
<laughs> Yapmaz benim kardeşim öyle. Şeyleri. Bak. Böyle klas çıkmayı öğrendiren. Bak. Hızlı çekersen.
Alper Rende'nin gezdiği evlere benziyor burası.
<laughs> Çok da riskli bir şey denememek lazım oyunda. Onu öğretiyor aslında sana.
Ama risk almadan da yani nasıl kazanabiliriz ki?
Aynen öyle Kero. Hayatında nerelerde risk aldın mesela?
Hatırlamıyorum. Aldığım risklerin çoğunda
T- T K T evine girmek bir riskti bence. Bilmiyorum.
<chuckles>
Acele etmemek lazım bir de. Mesko doğru diyor.
Tabii canım. Acele işe ne karışır Mesko?
Azıcık kayalım şöyle.
Şeytan.
Helal olsun kardeşim benim.
Yani şeyse. Ya çok gıcık.
Abi sen çözdün gibi burayı ya. Ben hissettim şu an.
Ben çözdüm canım. Bunda bir şey yok ki yavrum bak. Şu.
Aynen öyle abi.
Yani.
Buradan da böyle, anladın mı?
Of of.
Mesko istiyorsan bitirelim.
Oğlum.
Speedrun geliyor. Speedrun geliyor.
İşte mouse placement deniyor buna.
Of.
O!
Abi speedrun.
Treni bak bir öksürük tuttu, gördün mü?
<laughs>
Evet abi.
<chuckles> Bir öksürük tuttu.
Yeminle kanser gibi oynadığın için şey yapıyor.
O!
Ne yapıyorduk burada böyle ı, ı diye yalvarıyor muyduk oyuna bizi kaldırsın diye?
Belirtiler başladı. Hadi bakayım. Evet abi. Yalvar.
Diren abi hâlâ başta bir de ya.
Hala başta mı?
Açma Cantu abi. Başka oyuna geçtim sanarsın. Hayatımda görmediğin yerlerdeyim.
A! Of!
Oo.
İlerledi mi harbiden ya?
Çok ağır bu arada. Abi birazcık ilerledi, çok az.
Bir üst kata çıkmış abi.
Bak kafayı yiyecek şimdi. Far Cry mı lan bu falan diyecek.
<chuckles>
Bu ne oynuyor lan bu? Assassin's Creed mi lan bu falan diyecek.
O kadar diyorsun. Geçeyim sana istiyorsan.
Ama bu senin bu taktiğin çok şey ya. Ezik bir taktik gibi geldi bana böyle bak.
Tamam abi başka türlü geç o zaman. Bir üç saatte insanların önünde öyle çal hadi.
<chuckles>
Abi Cantu abi yayında olduğu için yeni gelenler için atlıyor aşağı. Nasıl çıkılır diye göstermek için.
Her bak adam yazmış sohbete yeni katıldı diyor. Oyunun başını görmezse.
Ne olur? Çok kötü olur Diren abi.
Kanka insanın Cold Pandax elli altıncı ay. İnsanın boşluğuna geliyor, boşluğuna. Ananın amına.
Colt Pandax.
Yo yo tutulduk abi, tutulduk.
Tabii tabii insanın başlığı çok ayıp oldu.
O da bir boşluktur <laughs> nihayet.
Ya al işte ya.
Abi burada biraz yavaş. Oo.
Ufak bir Matrix'ten.
Kanka demek ki ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor abi?
Sen neredesin Diren şu an?
Üst kattayım da güleyim abi. Hadi bak Diren abi.
Komik değil bunlar.
iki yüz kattayım abi.
Vallahi gülemiyorum.
Alp yapardı onu, Alp olsaydı.
Oyunda da iki yüz kattayım bu arada gerçek manada.
Ah be Alp abi.
Abi ama bir anda bir kat altında olabilir şu an.
Ama bak, bak adam sinirliyim benim üstüme oynama diyorum bak.
Niye sinirlisin ya, ne oldu?
Ya böyle kolay oyunları böyle kötü oynayınca biri kafam kafa yiyorum ben.
Gördün mü hareketi?
Abi şuraya hızlı geçelim. Klostrofobim tutacak şimdi.
Evet ya oğlum çok kötü burası.
Oyunun Allah'tan first person'ı yok.
Abi. Abim.
Çok rahat olsan. Oraya bir daha düşmem ben yani. İmkanı yok. Alp nerede ya? Çete mi gelmiş? Yaparsan geçersin derin demiş abi. Chilling yüz bit atmış. Can Team, Damla, Chilling, Yerli Çaman, Clintse, Open Door abone olmuşlar. Teşekkürler. Hmm. Hoppa. Ha tamam. Trenin bulamadığı taktiği buldum bak şimdi.
<chuckles> Bir de öyle fokus sessiz sessiz herkes izliyor ya.
Ya rahatlatıcı.
Çok önemli bir şey varmış gibi.
Şu ses rahatlatıyor insanı bir tık.
Çok salak
En başa düştüm kopacağım diye ama. Alt F dört at.
O ufak mouse'u klavyeyi bırakıyor ya bir de Cantu abi.
Klavyeyle mi oynanıyor bu oyun?
Biraz agresif gördüm abi seni. Aha. Aha. Of.
Kayacak kayacak. Ne yapayım?
<laughs> Abi.
Abi kaysın bırak, ampule oturacağız ampule.
Ampul.
Aa oturmuyor.
Oha. Oha. Abi rastgele sağa sola bırak.
Abi rastgele çevir, bir şey olur hele. <laughs>
Aha!
Rastgele çıktık.
İşte o kadar bak. Yani oyuncu adamın abi başka oluyor.
Aa! Sıkıştı. Alet sıkıştı. Alet sıkıştı, çıkmıyor. Çıkmıyor oğlum, baksana. Yamuldu. Harbiden çıkmıyor.
Aa yamuluyor lan.
Kaldı orada.
Ay sıkıştı da.
Of çok ısındı benim alet ya. Allah!
Kerem niye ses basıyor? Senin yüzünden Tanerlere düştü adam.
Lan bir şey oldu.
Amına koyayım. Şeyimiz de gözüktü. Güzel postluk fotoğraf.
Neyimiz?
Sikeyim böyle oyunu.
Lan geçmedi ama. Heh, geçmiş tamam. Of.
Sikeyim ya.
Alet sıkıştın bu arada Mesko. Ufak bir ricam var.
Aç, aç bir şey aç. Counter aç ya.
Dur belki arayayım.
Dur abi dur, Diren abi bitirecek şimdi.
Bir saniye ben ben gelemem, ben bu oyunu bitiriyorum.
Aa dur, Diren babam var. Dur bakayım izleyelim. Oyunu bitiriyor Diren. Bir dakika.
Ben bu oyunu bitiriyorum abi.
Ses versene.
Ses yok mu zaten içinde? Vardır diye düşünüyorum. Aa oyunun kendi sesi yok lan, dur.
Sana ne oldu? Rengin değişmiş.
Abi oralarda öyle oluyor. Sen hani şimdi onları çok bilmiyorsundur.
Lan ben iki yüz kırk hertz almamış olabilirim ya.
<laughs>
Kanka harbiden bak. Harbiden almamış olabilirim.
Güldürme, sikeceğim ben anı. Güldürme amına koyayım.
<laughs> Kanka nereye aşağı doğru gidiyorsun amına koyayım, bu ne? Böyle mi oynanıyor bu oyun?
Ay buraları görmemişsindir diye buraları da göstereyim dedim.
Buraları gördüm ben ilk oynadığımda bu oyunu, hatırla.
Evet ben geldim çünkü <laughs> oralara yine ilk oynadığımda.
Ya sen ne on bin lirasına Counter artı Valorant versus hemen.
Gir.
Üzerine üçüncü oyunu sen seç.
<laughs>
Üçüncü oyunu sen seç.
Abi niye? Senin onlarda aa saatin saatin daha fazla olmaz.
Üçüncü oyunu sen seç.
Aa.
Saat ya ne alakası var saatle?
Diren
Beraber
Aa saatin daha fazla
abi.
oynadık yıllarca.
Üçüncü oyun bir anda FIFA.
abi benden. Abi saatin daha fazla.
Evet, FIFA koy üçüncü oyunu. Kanka hemen bak.
Saatin daha fazla arkadaşım, olmaz.
Hemen alacağım on bin liranı.
Aa olur mu abi? Saatin daha fazla ama
Abi peki FIFA diyorsun, averaj falan. Aa, ama puanla alıyorsun sen, doğru. Çünkü en son kötü bir şey olmuştu abi FIFA'da.
FIFA'da yensin, ne olacak?
Ben öyle hatırlıyorum.
beş sıfır mı ya?
otuz iki sıfır mı yenmişti piç?
<laughs>
Bana otuz iki tane atamazsın dedi. Dedim dakika söyle.
Şu an bana otuz iki tane at kanka. on bin lira atamazsan bin lira vereceksin. Gireceğiz şimdi FIFA, var mısın?
Atamam.
Ha.
Bravo Diren abi.
Benim de girdiğim iddianın aşağılıklığına
Akıllı adam.
Aynen öyle.
bak. otuz iki tane at bana.
<laughs>
<laughs>
otuz iki tane atamam valla. Artık çünkü oyun oyun artık çünkü dengeliyor anasını satayım.
Bence on tane de atamaz abi.
Bak sikeceğim ben asla.
Can abi böyle yerler var işte sikim ya. Çıkıyorum C S mi giriyorsun?
Yaptın. Gireriz ben. Sen bir düş de oyunun başına, o zamana kadar bir izleyelim. Göremediğimiz yerler varmış.
Oho ona birazcık var bu arada.
Ve o güvenlik kamerası koca bir kazan ve seksen kilo plus kesin garanti bir adam nasıl taşıyor mesela?
Ha sen derdin o. Allah senin belanı vermesin.
Diren abi bence de seksen kilo plus.
Nereye gidiyoruz? Yine bu arada bak nereye gidiyoruz? Gördün mü abi? Yine olduğun yerlere gidemiyorum.
<chuckles>
Aa böyle başa döner döner durur bu iş ha.
Ya yapıyor muyuz kanka?
Haberin olsun.
Şu V S olayını hadi bozma ya. Bir kere de bir içeriye katıl, bir iddia ol şöyle.
Neyi bozma amına koyayım ya?
<laughs> Abi on bin lira.
Tamam abi. Onun karşılığında ben de iki oyun olarak FIFA P E S seçiyorum.
Counter'la Valo dedik, bir de bir tane oyun seçiyorsun işte.
Belirleyici. Tamam belirleyici oyunda belirleyici oyunda Minecraft yapıyoruz.
Ulan Minecraft desene Diren abi. Minecraft oynamış olur. Of! Tamam.
En çok elması toplayan yarım saat.
Aha.
Ne, Burak oyundayı çağırırım.
<chuckles>
Ben de varım onda, ben de varım.
Melih de biliyordur.
Ben de varım.
Tamam abi.
Eski Minecraft'çıyım.
Tamam Burak oyunda çağır yensin ikimizi de amına koyayım. Ne çağırıyorsun?
<laughs> Harbi amına koyayım.
<laughs> Kendi aramızda giriyoruz iddiaya amına.
<chuckles>
Bir de Burak oyunda develeri meveleri görünce aklı gider çocuğun. Bir sürü güncelleme geldi oyuna.
Develer ne amına koyayım.
Oynuyordur oğlum. Deve mi var oyunda?
Hadi çıkıyor muyuz? Hadi çıkalım.
Kötüler kötü seni. Ne oldu?
<laughs>
Ha, bunu demeye bekledim. Hadi Counter go.
Tamam hadi go.
Ay.
Of, içim rahatladı. İzleyiciler de böyle bekliyor değil mi bazen bir şey yaparken biz? Bunu demek için ya.
<laughs>